Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, öncelikle bu videoyu w w w nokta r c kolik nokta com adresindeki forumda paylaşmak üzere, e, çektiğimi belirtmek istiyorum. E, tabii forumumuzdaki, e, Mehmet abi ve Türker abinin, e, kutu açılım videoları kadar profesyonel ve teknik açıdan zengin olmasa da ben de elimden geldiğince, e, kutu içeriği nedir, e, bendeki, e, yarattığı ilk izlenimler nelerdir, bunları sizinle paylaşmaya çalışacağım. E, ben bu kumandayı, e, İngiltere Fastlet, e, hobi alışveriş sitesinden aldım. E, forumdaki arkadaşların uyarısıyla özellikle D H L kargoyu tercih etmedim. E, özellikle beş sterlin fazla vererek, e, U P S kargoyu tercih ettim. İyi ki de öyle yapmışım. E, dün saat on altı otuzda vermiş olduğum siparişim bugün on dörtte, yani yirmi dört saatten kısa bir sürede elime ulaştı. E, herhangi bir problem yaşamadım. Gümrüğe vesaire takılmadı. E, şimdi kumandamız, e, D X sekiz Spektrum D X sekiz, e, ikinci jenerasyon Black Edition denen ikinci jenerasyon kumandamız. E, şimdi kutu açılımına geçmeden önce benim, e, dikkatimi ilk, e, çeken şeylerden birisi şu oldu. E, her iki kapakta, e, dikkat ederseniz, e, kutunun daha önceden açılmadığını gösteren, e, garanti eden herhangi bir etiket, hologram vesaire ben göremedim. Tabii bu benim gibi, e, acemi olan arkadaşlar için ilk etapta, e, biraz düşündürücü olabilir. E, ama kutuya baktığımız zaman gayet kaliteli duruyor. E, şimdi kutuyu açalım. Evet, gördüğünüz gibi kumandamız iki adet sıkıştırılmış mukavva, e, sıkıştırılmış şekil verilmiş mukavva içerisinde. E, şöyle etiketlerimiz çıkıyor içerisinden. Kullanma kılavuzumuz. Şöyle baktığımız zaman, e, ince kağıt üzerine basılmış bir kullanma kılavuzu. Şöyle açıp baktığımız zaman kutu içeriğimiz bu şekilde. Bir adet boyun askımız var. E, şu şekilde adaptör mevcut. İçerisinde çeşitli speklerde adaptörler mevcut priz için. Şöyle şu şekilde bizimkine uygun. Şu şekilde de bir adaptörümüz çıkıyor içerisinden. Ayrıca bununla ilgili uyarıların olduğu bir evrak çıkıyor içerisinden. Kumandamıza baktığımız zaman bu şekilde poşetlenmiş durumda. Ekstra bir güvenlik şeyi yok, koruyucu.
Evet. Şunu söyleyebilirim. İlk etapta ben beklediğimden daha güzel bir kumanda ile karşılaştım. Ee, özellikle, e, şu parlak kısımları, e, çok hoşuma gitti. Gerçekten, e, sitede gösterildiğinden daha güzel duruyor. Ele çok güzel oturuyor. E, diğer D X sekiz eski versiyon kumandayı da biliyorum. Ben daha önceden elime almıştım. E, onunla kıyasladığım zaman bunun dizaynı gerçekten daha güzel diyebilirim. Özellikle şu kısımdaki şu şeffaf parlaklık çok hoşuma gitti. Arka tarafına baktığımız zaman işte kulak girişleri bulunuyor. Teknik detaylara kesinlikle girmeyeceğim. Beceremeyeceğimi biliyorum. Ee, işte arkasında iki bin miliamper lityum iyon pilimiz var. Genel olarak ben çok memnun kalacağımı düşünüyorum. Ee, kargo dahil sekiz yüz T L gibi bir fiyata ben bunu temin ettim. Ee, Türkiye şartlarında ikinci elini bile, e, o fiyatları istiyorlar. Evet, kumandamız bu şekilde. Umarım faydalı olur arkadaşlar.